Tekno Seyir'de Tozlu Raflar'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer tam bir altın madeni bulduk.
Evet.
İki, iki tane laptopumuz var.
<laughs>
Birisi önümdeki Mac'in atası.
Evet, ihtiyar delikanlılar.
Diğeri de P C laptoplarının atası.
P C'lerin e, Macintosh'taki e, örneğimiz e, bin dokuz yüz doksan iki ürünü, on dokuz yaşında. E, P C cephesindeki ürünümüz e, tam olarak yirmi yaşında.
yirmi yaşında.
bin dokuz yüz doksan sonunda duyurulmuş, hatta hani yirmi bire yakın bir ürün. E, bu
O, onun ama bir özelliği daha var, o çalışıyor bile.
<laughs> çalışıyor, çalışıyor.
<laughs>
Bu Macintosh maalesef çalışmıyor. Ama hani ikisi de çok önemli sistemler. Ee, şimdi önce hani Apple, şimdi burada en son modeli de var.
Tabii.
Ee, PowerBook yüz altmış. Hani bu PowerBook serisi uzun bir süre hani hep konuşulmuştu. Önemli bir bilgisayar tarihinde önemli bir bilgisayardı. PowerBook yüz altmış. altmış sekiz bin otuz işlemcisi Motorola'nın. Şimdi Motorola'nın işlemci ürettiğini duymak bile bazı izleyicilerimizi şaşırtabilir. altmış sekiz bin otuz işlemcisi var. yirmi beş megahertz. dört megabayt belleği var. SCSI hard diski var içinde. Ee, kırk, seksen, yüz yirmi megabayt seçenekleri varmış. Fakat bu çalışmadığı için bilemiyoruz. Ee, ekran dokuz nokta sekiz inç monokrom ekran. Gri, gri tonları gösterebiliyor. Ee, yanılmıyorsam on altı gri tonu gösterebiliyor. O kadar hani her rengi de göstermiyor. Fakat mesela bu bilgisayar zamanında çok ses getirmiş. Çünkü, e, kendisi işte, e, kendi ekranında altı yüz kırk dört yüz seksen, altı yüz kırk dört yüz çözünürlükte gri tonu gösteriyor ama renk, harici monitör bağlarsan orada renkli gösteriyor. sekiz yüz altı yüze kadar iki yüz elli altı renk renkli görüntü veriyor. Bir kere bu, e, o zamanın hani ben literatürünü de karıştırdım. Bu çok ses getirmiş.
Hı hı.
Bunun yanında mesela yine çok ilginç bir özelliği var. Murat şurada, e, disk, içindeki disk SCSI demiştim. Şurada da böyle özel büyük kocaman bir port var.
Evet.
Biz bunu ilk önce ne olduğunu anlamadık. SCSI bağlantısıymış ama Apple'a özel bir ara birim.
Hı.
Mesela çok ilginç bir özelliği var. Bu bu bilgisayarı senin masaüstü Mac'in varsa, o zamanlar Macintosh'un varsa SCSI kablosuyla bağlıyorsun ve bu bilgisayarı masaüstü bilgisayar ex harici disk olarak görüyor.
Yani senkronizasyonun ilk örneği gibi bir şey.
Yani aynı zamanda veri taşımak için hani üç kiloluk bir şeyle veri de taşıdığını düşünebilirsin. Ee, nikel kadmiyum pili var. Şuradan açılıyor, çıkıyor. Ee, ve nikel kadmiyum, yani o en eski şarjlı pillerden, hani hafıza etkisi falan olur, tam şarj edin derler ya, ondan.
Evet.
Ee, altı voltluk bir nikel kadmiyum pili var. Ee, ayakları var. Şöyle şu arkasında da bir kapağı varmış da o kapağı tabii zamanla zayi olmuş. Ayakta disket sürücü, optik sürücü falan diye bir şey bekleme sene bin dokuz yüz doksan iki disket sürücüsü.
Şimdi bu bilgisayarın e, klavye bağlantısı, ses bağlantısı falan filan ama en önemli yanı bunlar bu PowerBook yüz serileri, bu bilgisayarları Apple Sony ile birlikte tasarlamış. Ee, hani Sony tabii dış, o zamanlar Sony Vaio yok ama tabii ki Sony hani kullanıcı elektroniğinde uzman bir firma.
Yani.
Ee, iyi bir tasarım çıkartmışlar ve şöyle bir devrim yaratmışlar. Bu Power, bu bilgisayarda değil ama hani genel olarak PowerBook yüz serisinde. Şimdi e, şu Samsung'un daha sonra ele alacağız bilgisayarına bakarsan klavye önde. Burada bir boşluk bırakılmış sırt dediğimiz yerde klavye önde, dibe kadar dayanmış. Ama buna bakarsan şimdiki bilgisayarlar gibi klavyeyi arkaya atmışlar, şuraya bilek dayanacak bir yer bırakmışlar.
Aynen öyle.
İşte bunu ilk kez bu PowerBook yüzlerde Apple çıkartmış ve günümüze kadar da böyle işte.
Tabii. Yalnız şöyle bir şey var. Onda klavye öyle olduğu için zaten şuradaki track bozdu, şuydu bu hiçbir şey yok.
Yok, yok, burada var.
Burada var.
Ee, tuşları da var. İşte bu tasarımı, bu düzen ki günümüzde işte hala kullanılan düzen, Apple ilk bu PowerBook yüz serisiyle Apple yaratmış.
Hala kullanılıyor.
İyi de etmiş. Hala yani ne kadar doğru bir tasarım ki günümüze kadar gelmiş işte.
Yani.
Ee, o bakımdan bravo.
S tuşları ne kadar rahat.
Yani F klavye Türkçe. Türkçe F klavye. Ee, zamanında işte e, bu tabii ki yani en çok kıskanılan bir sene boyunca satılmış. doksan ikide çıkmış, doksan üçte satışına son verilmiş. Ee, fakat hani ortanın üstü modellerden birisi diye geçiyor.
Bir, bir sene yani bugünün şartlarında uzun bir süre. Demek ki teknoloji o kadar hızlı <laughs> o zamanlar ilerlemiyordu mu?
Yani, yani aslında hani bir yandan da yeni modeller gelmiş üzerine ama ne mesela bunda matematik işlemci yok. Matematik işlemcili model gelmiş falan.
Hı.
Ee, şeyle geliyor. Sistem yedi ya da macOS yedi. O zamanlar macOS denmiyordu. Sistem yedi işletim sistemiyle geliyor. Ee, iki bin dört yüz dolar hediyesi. <laughs> Ama hani o zaman için bu kıskanılacak bir, bir de üç kilo çok şey değil. İşte bir iki buçuk üç saat pil ömrü belirtmiş firması. Günümüzde de hala iki buçuk üç saat.
Yani hakikaten öyle.
Hiçbir şey değişmiyor. Ee, şey enteresan mesela o zamanın tasarımı Murat, mesela hani şu parlaklık, ışık falan ayarı analog.
Evet.
Şöyle <laughs> kaydırıyorsun. Şimdi ne kadar garip geliyor. Mesela ben şu şeyi çok garipsedim. Şu kapağının kilidi. Şurada bir kanca var.
Kanca.
Yani her şeyde de korsanın şeyi gibi, çapa gibi bir kanca var. Şunu kim bilir kaç gömleği, tişörtü yırtmıştır. Şimdiki Apple'ın hani o ince tasarımlarını düşünürsen bu kanca çok garip geliyor. Ama hani bir yandan da şu makine hani pek yaşını da göstermiyor.
Evet.
Değil mi? <laughs> Ee, ben işte bunun üzerinde mikrofonu var.
Göstermiyor.
Ee, araştırmalar yaparken şunu keşfettim. Bu makineleri hala kullananlar var. Şu nedenle kullanıyor adam. Diyor ki kardeşim ben yazarım.
İlgim dağılmasın istiyorum. Hani daktilo yerine kullanıyor.
Anladım.
Ee, çünkü internet yok, bir şey yok ya. Adam hani diyor ki hani Facebook'a girip de aklım karışmıyor. Bununla diyor çekiliyorum köşeme beş saat yazıyorum. Güzel. Güzel. O yüzden hani hala şey, bir eBay'de bir bunun bir piyasası var.
Şimdi şeye de dikkat çekmek lazım. Şimdi burada MacBook var, burada PowerBook var. Anlayış farkı. Şimdi buna bakıyorsun, bilmeyen biri bunun Apple olduğunu anlayamaz. Baksana bu elması ne kadar ufacık.
Evet. Değil mi? Ne kadar küçük.
Ama buraya geliyorsun, bir bakıyorsun orada <laughs> dana gibi elma.
Değil mi? Şey olmuş. Zaten hani, e, farklı tabii ki. Şey değişmiş. Hani o zamanlar, e, logo da eski Apple logosu.
Evet.
Daha hani o bakımdan daha minimalistmiş. E, Apple ifadesi zaten hiçbir yerde yok. Sadece Macintosh yazıyor işte.
Hiçbir yerde yok. Evet.
E, farklı bir tasarım anlayışı. Ama hani bir yandan da yine dediğim gibi demin de söyledim. Bu makinenin çok fazla yaşını gösterdiğini düşünmüyorum.
Göstermiyor.
on dokuz yaşında, yirmi yaşında işte Türkçe F klavyesiyle, e, sanki hani çalışsa kullanırız gibi.
Yani çok büyük bir arızası olduğunu sanmıyorum ama tabii ki bir se- servise gitmesi <laughs> gerekiyor.
İşte adaptörünü, adaptör, bunu biz hurda bulduk biliyorsun. Adaptörünü uydurmaya çalıştım ama olmadı. Hani, e, herhalde bir arızası var.
Muhtemelen anakartı gidiktir bunun yani.
Belki, belki aslında şöyle hani söküp dağıtıp <laughs> bakarız, kaybedecek bir şeyimiz yok. Ama çalışırsa da çok heyecan olur.
Evet, doğru.
<laughs> Nasıl söyleyeyim sana. Ee, harika. İşte Macintosh'un dünü ve bugünü diyelim.
Bugünü.
Ee, PowerBook'lar o zamanlar dergilerde sadece gördük. Sonunda yirmi sene sonra yolumuz kesişti.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir makine.
Şimdi bunu kapatalım.
Evet. Evet.
Çünkü yine heyecan verici başka bir ürün var.
Evet. Eşit derece heyecan verici bir ürün var.
Çünkü çalışıyor.
Çalışıyor. Ee, bir de burada bana ilginç öncelikle gelen şey şu. Samsung Türkiye'de dizüstü pazarına iki üç sene önce girdi. Ve biliyorsun hani şey oldu işte Samsung dizüstü pazarında falan, Türkiye dizüstü pazarında falan diye. Samsung meğer yirmi sene önce Türkiye'de varmış.
Ya. <laughs>
Çünkü bunu bir Dark Hardware okuyucularından Ahmet Sinan Orkan.
Evet. Sinan Orkan. Bu arada <laughs> onunla da tanışma fırsatı buldum.
Ee, <laughs>
Çok <laughs> insanın moralini düzeltecek kadar iyi bir insan. <laughs>
Sağ olsun bize bunu ödünç verdi. Ee, ve şeyi Ahmet şunu özellikle belirtiyor. Bunu biz Türkiye'den aldık. Hani bir yerden getirme falan değil diye.
Hı-hı.
Yani Samsung yirmi sene önce dizüstü bilgisayarlarıyla Türkiye pazarındaymış.
Ama e, Apple'ın aksine klavye Q.
Q klavye Ahmet kalemle Türkçe yaptı, <laughs> Türkçe haline getirmiş onu. Bu bir kere çalışıyor. <laughs> Yine e, monokrom ekran ama bu sefer iki yüz elli altı gri tonu var. Daha ama daha küçük bir ekran.
Hmm. Evet.
üç yüz seksen altı işlemci, on altı megahertz. Ee, bu Samsung Note Master serisi de zamanında bayağı ilgi çekmiş. Ee, içinde iki buçuk, mesela yirmi senelik bir bilgisayar iki buçuk inç disk var içinde. Ben şaşırdım.
Doğru.
Hani o zaman iki buçuk inçlerin o kadar eskiye gittiğini bilmiyordum. Ee, Modem, modüler modem opsiyonu var fakat içinde yok. Ee, disket sürücüyle tabii çalışıyor ve onu göstereceğiz. Disket sürücüsü çalışıyor. Valla e, tabii ki mesela Macintosh'tan en büyük farkı senin de işaret ettiğin gibi bunda bir dahili mouse yok. Büyük de eksiklik.
Evet.
Ee, yanında Windows üç sıfır veriyorlarmış. üç nokta bir değil ama üç sıfır.
Hı hı.
Onu hiçbirimiz görmedik, çoğumuz görmedik.
Evet.
M S DOS dört veriyorlarmış. Ee, ve bunun mesela işte yayına girecektir. Çok ilginç bir ben dünyada reklamını gördüm. Tam olarak bu bilgisayarın reklamı. Murat çok ilginç. Yani günümüzde böyle bir şey yapsan ortalık karışır.
Yapamaz.
Adamlar şeyle, Compaq'la yan yana koymuşlar. Tablo yapmışlar. Diyor ki bakın diyor işte Compaq'ın bilgisayarı şu kadar ağırlıkta, bizimki şu kadar ağırlıkta. Onun ekranı şöyle, bizimki daha üstün falan.
Direkt davalık olur yani.
Karşılaştırma yapmış rakibiyle. Hani kötü şey, hani pislik atmamış.
Evet.
Gerçekten rakamlara dayanarak konuşuyor. Ama hiç günümüzde böyle bir şey düşünmeyiz bile. Çok ilginç. Üstü kapalı yapılır. Hani X marka falan denir.
Evet.
Yok, adam Compaq filanca filanca modelle birebir karşılaştırma yapıyor. Ee, bunda da yine analog <laughs> ayarlar.
Özellikleri neydi?
Ee, bir megabayt RAM, üç yüz seksen altı S X on altı işlemci. Ee,
Şimdi o zamanlar laptop işlemcisi diye bir şey yok.
yok. Masa üstünde ne varsa.
O, o daha zor aslında değil mi? Masa üstüne gidip bunun içine sokmaya çalışıyorlar.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Daha o devirde.
Tabii o yüzden zaten şey, fiyatı bir notlarıma göz atmam lazım. Ha, yirmi megabayt diskli versiyonu dört bin dolar.
Oh.
kırk megabayt diskli versiyonu dört bin beş yüz dolarmış.
Ne güzel.
Ama bu o reklamdan bahsettim ya, reklamda karşılaştırdıkları Compaq altı bin dolar.
Hmm.
<laughs> O yüzden şey diyor, altı bin dolarınızı harcamadan önce iyi düşünün falan diyor.
Burada bir virgül koyayım. Bizim süremiz normalde doldu. <laughs> Ama bunlara istisna olarak bir on beş dakikayı uzatacağız.
Evet, bir şeyler daha söyleyebiliriz bu bilgisayarlar üzerine. Bir ekleme yapalım. Peki.
Şimdi Levent abi, <laughs> ürünün en önemli özelliği bizim için çalışıyor olması.
Yani yirmi yaşında ve çalışıyor.
Adaptörü de o.
Ee, şöyle bir adaptörü var.
Ama şimdi tabii oradan anlaşılmayacak. Adaptör hafif, dikkat ettiysen.
Ya büyüklüğüne göre, ya ben bunu uzaktan gördüğümde korktum.
<laughs>
Hani ne çıkacak, hani o beş kilo falan mı diye. Yo, sen dediğin gibi çok hafif büyüklüğüne göre. Ama mesela şimdi o zamanlar hani hala bilgisayar teknolojisinin Murat emeklediğini hissediyorsun. Bak mesela adaptör, hani önemli bir şey, elektrik taşıyan fiş. Nereye takacağın konusunda hiçbir bilgi yok arkada.
Evet.
Tamam, biz tahmin <laughs> ederek bulduk şuraya takılıyor ama ne bir power ya da biz şurada herhalde ses çıkışıdır. Ne bunu. Gerçi şöyle, şurada kapak varmış belki. Kapak kaybolmuş ama sonuçta bir etiketleme olması lazım.
Hmm.
Bunun da V G A çıkışı var. Ee, Şey güzel. Ha bak şurada çok ilginç. Arkasını iyi ki çevirdim. Murat, e, tahmin ediyorum ki bu matematik işlemci şimdi tabii açılmıyor, beni burada utandırıyor. Şu kapağın altında matematik işlemci yuvası var. Biraz daha deneyeyim. Kırmadan açabilirsem. Sen dene bakalım.
Yok, bu sıkışmış. Hop, açtım.
Açıldı. Açıldı. Bravo. <laughs> Bak işlemci yuvası direkt. Yani bir şey güzel ama kapağı, kutuyu kapağı açıp işlemciyi takıp kapatıyorsun. <laughs> O zamanın teknolojisi de böyleymiş. Ayakları var. Küçük ayakları var şöyle dursun diye.
İstersen abi bir bağlayalım bunu.
Valla elektriğine takıp çalıştırabiliriz.
Fişe takalım. Evet, çünkü pili ölmüş doğal olarak.
Çalışıyor çünkü. Şeyle çalışacak. E, adaptörden çalışacak.
Hard diski de bozuk. Bu arada hard diski şöyle bozuk, görmüyor artık.
Ama <laughs> boot diski var.
Evet.
<laughs> Hemen şuradan uzanıp bir elektrik
M S DOS dört.
alayım. dört. Boot diski.
seksen bir doksan yılları arasında.
Şöyle biraz yardım isteyeyim elektrik konusunda.
O. Yani şu etiket bile. Baksana.
Bir olay değil mi?
Evet.
Shell disk. <laughs> İşte. <laughs> Disket de H D değil, double density.
Oo, evet.
<laughs> İşte ama bak ne kadar çabuk boot ettiğine şaşıracaksın. Pili de bitmiş, değil mi?
Ben disketin çalıştığına şaşırıyorum abi.
<laughs> Pili de bitmiş. Şey her seferinde tarihi unutuyor.
Tabii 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 BIOS bile.
Ama tıkır tıkır da çalışıyor bak şimdi. Bunun
Dur şu tarafa döndürelim.
tamam. Tıkır tıkır çalışacak.
Tıkır tıkır çalışıyor.
Yani.
<laughs>
<laughs>